Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. El-Fıkhul Mukaren'in dersine devam. Zekat bölümü. Zekat İslam'da 5 rükünlerden birisidir. Yardımlaşmadır. Salat seni Allah'a, mi'raca götürür manen. Zekat ise toplum arasında birbirini pekiştirme ibadetidir. Yardımlaşma, ez-zekatu kantaratul İslam'dır. İslami köprü, zengin ve fakir arasında bir bağlama köprüsüdür. Onun için faydaları, hikmetleri doludur. Zekat veren bir mümin, zengin bir mümin rahatlanır, ibadeti yerine getirir. Zekat alan kişi de o müminin, zengin müminin kini kalbinden kalkar. Toplum bir nev'i cennete dönüşür. Evet değerli kardeşlerim, zekat farzdır. Zekatı vermeyen Ebu Bekir Sıddık İslam devletine karşı geldi diye kital ve cihadı ilan etmiştir. Vallahi lev mena'uni ikalen ev inakan demiş. Bir kidik dahi vermeseler cihadı ilan ederim. Evet. Zekat nereye gider? Nakdan altın ve gümüşe girer. Şu anda dolar, TL, euro ne kadar para var hepsi altın ve gümüş içinde. Zekat girer %2,5'tur. %2,5. Evet. Zekat altın ve gümüşe girdiği gibi en'ama girer. Deve, inekler, küçük baş hayvanlar, büyük baş, küçük baş, keçiler de girer ha. Bunlara zekat girer. Bir de üçüncü bir nokta, zekat ekinlere girer. Adam tarla ekmişse 10 tenekeden bir teneke verir. Çok masraf yapmışsa 20 tenekeden bir teneke verir. Meyveler, kulu min semerihi izâ esmere ve âtu hakkahu yevme hasadih. Meyvelere de girer. Üzüm girer.
Evet. Bir de ticaret eşyasına girer. Sen bir şey alırken, ev dahi alırsan ticaret için, araba dahi ticaret için, ne alırsan al ticaret urudu, eşyası, pırtısı, kesinlikle içine zekat girer %2,5. Bir de madenlere de girer. Mesela define gördüğün anda 5'ten birisi İslam devletine vereceksin. Böylece bunlara zekat girer. Zekatın girmediği meyve ve ekinler nelerdir? İşte burası bakmamız lazım. Dersin mevdu'u burası. İhtelefel eimmetu fîmâ tecibu fî zekatu minez-zuru'i ve thimâr. Büyük İslam müçtehid dört ulema ekin ve meyvelerin hangisine zekat girer, hangisine girmez ihtilafları vardır. Mesela bir İmam Malik ne diyor? Zehebe İmam Malik ila ennehu la zekate fi kulli ma yu'teber fakihe kan minel hadravat. Yeşilliklere İmam Malik dedi ben dedi zekat yok. Hadravat ne? Yeşillikler. Fakihe. Meyve olana zekat yok. İmam Malik dar bakıyor, öyle değil. Bir daha söyleyin. Fakihe meyvelerde ve zebzelerde, yeşillik var ya, zebzeler, hıyar, zebzeler. Zekat girmez İmam Malik'e göre. Zekere İmam Malik fil muvatta. Niçin şeddeli okudum? Çoğuları bunu yanlış fil mevti okuyorlar. Fil muvatta. Ennehu leyse fi şey minel fevakih sadaka demiş. Ve la fil kadbi ve la fil bukuli. Hatta baklalarda zekat yok. Yeşilliklerde, zebzelerde, sebze derler ya, Farsça bir kavramdır. İmam Malik fetvası bu. Muvatta'da açıkça söylüyor. Zehbe İmam Şafii demiş ila ennehu la zekate fi zer'in ev semerin illa yekune min zer'il ademiyyin. Dağda kendi kendine gelen bitkilerde, buğday dağda kendi kendine gelmişse içinde zekat yok. Ademi insanların ektiğinde var. Şafii öyle diyor. Kâne mimma yuddahharu ve yuhtatu bihi. Yani ondan yerler. Evde saklarlar. Onunla geçinirler. Ona kut derler. Kut. Yani onunla geçinme yaparlar. La makane idamen fakiyeten devaen. İlaçlarda zekat yok.
Fakihelerde her fakihede zekat olamaz. Her yiyecekte de olmaz. Kâle fil ümm. İmam Şafii'nin Ümmü var diye bir kitabı. Ve la yuhazu min şey min şeceri gayri nahli vel inebi. Ben ağaçlardan nahil ve ineb. Ne demek? Hurma ile üzüm ağaçlarında zekat vardır. Kezalike la yuhazu zekat minel kursufi. Kursuf nedir değerli kardeşim? Pamuk. Pamuka zekat girmez. Kime göre? Şafi'ye göre. Ömde öyle diyor. Ve la alemu tecibu fi zeytun. Zeytunlerde de zekat olmaz dedi İmam Şafii. Zeytun. 10 tenekeden bir teneke verir misin ya Şafii dedi yok. O ödümdür. Yani onunla bir şeyler yerler. Katık. Sevaul cevzu fiha vel levz. Ceviz de öyledir ha. Cevizler. Bunlar hepsi fakihe sayılır. Cevizde de zekat yoktur. Ve la yuhazu fi şey'in mine sufai. Sufa. Değerli kardeşim. Evet. Velel izbiyuşu. Lenel ekser minenne yenbutu liddeva. Bu ilaç biçimidir o dönemde kullanılan. İlaç için kullanılarda zekat olmaz. Sımsım vesaire bazı zekat olmaz. Şafii de aynı hocası gibi, İmam Malik gibi zekata dar bakıyor. Kâle ve la sadaka fi basal ve la thevm. Soğanda ve sarımsakta zekat yok. لِأَنَّ هَذَا لَا يُكَلَّ اِبْزَارًا اَوْ ödümen dedi. Bunlar ödüm için yani kullanılıyor. Şimdi İmam Ebu Hanife'ye gelelim değerli kardeşlerim. Zebu Ebu Hanife demiş vücubu zekat fi kulli ma enbetehu'l ardu illa'l hatab vel kasab vel haşiş. İmam Ebu Hanife geniş bakıyor. Vallahi kalbim başta İmam Ebu Hanife'ye meylediyor. Hakikaten mesela Malezya'da talebe arkadaşlarımız vardı. Bizde okuyorlardı. Endonezya'da bizim talebeler var. Hiçbir zaman ekmek yemiyorlar. Bizde ekmek örfü var ya. Endonezya'da öyle bir ekmek örfü yok. Onlarda yenilen bizde hiç yenilmemiş. İmam Ebu Hanife bir geniş cümle kurdu. Yerden çıkan her şeyin ondan biri.
O da hadistir ha. Fi kulli ma enbetehul ardu el uşur dedi. Bu hadisi delil getirdi. Evrensel dünyayı kapsayacak bir fetva verdi. İmam Ebu Hanife'nin bu fetvasına bayılmamak elden değildir. Bak bir daha söyleyin. İlâ vücubi zekat fi kulli ma enbetetul ardu illel hatabu vel kasabu vel haşişu. Ot var ya, ot, haşiş. Kasap şeker kamış derler. Hatap odun. Bu bazı şeyler hariç, bunlar avam insan, herkesin payı. Toplumun ihtiyaçları haşiş hayvanlar içindir. Hatap o takdirde toplum içindir. İmam Ebu Hanife geniş bir fetva verdi. Halef ve zâlike sahiban Ebu Yusuf ile İmam Muhammed onun gibi demediler. La zekate illa fimâ lehu semere bakiye zuru ve thimar. Meyvesi olanlar zuru'da var, simarda var. Yani sahiben talebeleri dahi cumhura meylettiler. Bakalım. Kâle fil bidayetil mübtedi. Bidayet mübtedi kimindi? İmam Merginani. Hidaye, Hidaye. Onun şerhidir. Kâle Ebu Hanife rahimallah fi kalili ma ahracetul ardu kesir el uşur. De bakayım. Kalil kesir. Sen burada bir tane tarla ektin. 10 tane hıyar varsa birisini vereceksin. 10 tane salatalık varsa birisini vereceksin. Bir de bunu dünyada ma embetedi, maya ama. Malezya'ya, Endonezya'ya, dünyanın neresine gidersen gidin, onların yiyecekleri ayrı da olsa senin gıdaların bilmesen de onların gıdalarına bakacaksın. Ondan bir alacaksın. Sevan sukiye haysen ev sakathu sema. Dedi fark etmez ha, yağmurdan da olabilir, kendin de sulandırabilirsin. Kala sahibeyn la yecibul uşru illa fîmâ lehu semere bakiye le bel hamset evsuk. Onlar demiş ki nisabı da lazım. Ebu Hanife nisap yok. 10 tane olsa birisini verecek. O kadar geniş ha. Sahibe ne demiş? Aynı cumhur gibi 5 evsuk. Yani buğday 40 teneke olacak. Sonra 10 tenekeden bir. Para 85 gram olacak. Bu nisaptır. Sonra %2,5. Zekatı iyi bileceksin ha. Cumhur genelde öyle düşüyor. Sahibeyn de cumhura yaklaşmıştır. Hele İmam Ahmed'e gelelim. Genel İmam Ahmed ne yapıyor? 2-3 tane rivayetleri var. An İmam Ahmed rivayetan. İhdam zekat la tecile fil hintati ve şair min zuru ve temri ve zebi min thimar. İmam Ahmed de Bir görüşte Cumhuri desteklemiş. O da dar bakıyor bir görüşte. Ve rivayet saniye ne diyor? Enne zekat tecibu fi kulli ma yukalu mimma yeybes ve yebqa mine zuri ve simar. Kurulamayı kabul eden, hemen yok olmayan her şeyde ziraattan, ekilenlerden ve meyvelerden hemen hemen hepsine zekat girer. Burada İmam Ebu Hanife yaklaşıyor ha ikinci görüşte. Fakat mezhebi erbe'anın arasında en geniş düşünen İmam Ebu Hanife'dir. Nerede? Zekatı. Bu fetva geniş dünyayı ele alan bir fetvadır. Dikkat edin. Şimdi bunların deliline döneceğiz. Beraber tahlil edelim. Hüccetül Malik ne dedi? İmam Malik ne demişti başta? İmam Malik dedi ben zekatı dar bakacağım. Fakihe hadravatlarda, zebzelerde olmaz. Delilim icma ehlil Medine'den yola çıkıyorum. İmam Malik'e rahmet okuyarak diyoruz ki Medine ehli bazı şeyleri o zaman olmuş. Dünya ehli Medine'den ibaret değil ki. Endonezya'yı, Malezya'yı, Uzak Doğu'yu, dünyanın genelini nasıl yapacaksın? وَالَّذِي سَمِعْتُ مِنْ اَهْلِ الْعِلْمِ لَيْسَ فِي شَيْءٍ مِنَ الْفَوَادِ. Ben işittiğim kadarıyla öyle değil. Ben diyor Medine'de kaldım. İmam-ı Daril Hicre. İmam Malik'in ismi neydi lakabı? İmam-ı Daril Hicre. Medine'nin fetvası beni bağlar. Ya Allah Resulü bir şey özellikle olmaz öyle bir şey demedi ki. Baştan anlarsın İmam Malik'in fetvası İmam Ebu Hanife kadar güçlü değil. Ama İmam Şafii ne diyor? Şafii ne demişti güzel kardeşim? La zekate fi zar'i ve semer demişti. Hatta ilaçlarda, meyvelerde zekat yok. Delili es-sema'u vel kıyas. Hadis ile kıyastır. Hele bakalım. Bu ilmi laboratuvar seni genişlendirir, zekayı keskinleştirir ha. Ama sema ravahu Ebu Davud, Tirmizi hassenehu, Ata bin Esid radıyallahu emere Resulullah en yahrasel ine kema yahrasel nahl tuğa zekatu zebiben tuğa sakın temren. Yani hars yapıyorlardı. Hars ne? Bahçe içine giriyordu, bu kadar zekat vereceksin. Hars tahminen söyleyecek. Ama bu işin erbabı tahminen konuşur. Herkes tahmini belleyemez. Nehil, hurma ağacı. İnep, üzümlerde yaptı burada.
Evet. Rava Hakim bi isnadın sahibi Musa el-Eş'ari Muaz bin Cebel kâne nebi ba'asehum ilel Yemen. İkimizi Yemen'e gönderdi Ebu Musa ile Muaz bin Cebel'i. Yuallimani nâse emre dinihim la tehuzu sadaka illa min hazil erba'a. Bak dört şeyden alın. İlla dedi şair, arpa, el-hinta Yemen'e giderken ha, buğday ve zebib, üzüm, temir, hurma. Zaten Yemen'de bunlar vardı. Başka yoktu. Ondan öyle dedi. Öyle değil. İmam Ebu Hanife bile diyebilir. Bir hadis daha Muaz radıyallahu anhu kâla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emmel kithâ'u vel patîh vel rumman vel kadbu afa anhu. Bak kithâ, hıyarlar, salata, patîh, karpuz, rumman, nar. Şimdi bunlardan zekat Allah Resulü demedi. Değerli kardeşim, İmam Ebu Hanife'nin geniş fetvasına göre 10 tane rummanın varsa bir tane verecek. Bu cidden hocam zekat noktası çok önemlidir. Bana bir kitap tavsiye et de delilleriyle, fıkıh mukareniyle çok derinlik öğrenmek istiyorum. Ben o kitap sahibini hiç sevmiyorum. Demokrat kafalı olduğundan dolayı. Fakat kitabı doğru ve güzel bir kitaptır. Yusuf Kardavi'nin Fıkh-ı Zekat var. 2 cilttir. Ben bu kadar zekat fıkhını araştırdım. Kardavi kadar detaylı güzel kitabı görmedim. Evet, bazı Ezher uleması zekat üzerine çok kitap yazdılar. En güzeli demokrat kafalı Yusuf Kardavi yazmıştır. Ama sahi hakikaten oturaklı. Orada ne diyor? Güzel bir söz. Ebu Hanife'nin görüşüne girmemek elden değil diyor. Güzel. İmam Şafii'nin delili bir hadis geçti, hadise baktık ki o kadar güçlü değil, öyle değil. Allah Resulü bunları alın, onlar vardı. Kıyas hazil eşya lesebeten nebi ahaze min sadaka semaat evsafın erba. Kıyasen diyor min zer'in ve garsin nasi, insanların ektiği ve biçtiği, diktiği ağaçlardır. Anlaşıldı mı değerli kardeşlerim? Şimdi gelelim İmam Ebu Hanife'nin delili ha. Hanefiler. Burası çok önemli. Ama Ebu Hanife ihtece bi sem'i vel ma'kul. Ebu Hanife de, başta size söyledim. Zekatın nelere gireceğini başta kararımı verdim. Kalbimin meyli elimde değil. Benden daha evvel görüşünü belirleyenlerinden de haberdarım.
İmam Ebu Hanife'nin fetvası çok olgun, hatta çağlara ve tüm nesilleri kapsayan global dünyayı muhatap alan bir fetva olduğunu itikadındayım. Delillerine bakalım. Delili birinci İmam Ebu Hanife'nin semedir. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler. Enfiku min tayyibati ma kesebtum. Bak bak. Ya min tayyibati ma kesebtum am değil midir? Ebu Hanife'nin fıkhı <laughs> güçlü değil midir? Ma umumi ifade etmez mi? Bir de ve mimma ahracna lekum minel ardi. Ma yine kullandı. Mimma ahracna. Min dedi ba'dı ver. Ondan bir. Ma. Aslında her şeyin zekatı var. İlmin zekatı, vaktin zekatı, meyvenin zekatı, zebzelerin zekatı, her şeyin zekatı var. Ve bu ayetten Bakara suresi 267. ayetinden mimmanın ması umumi ifade eder. Ebu Hanife güçlü değil midir? Bir de Ebu Hanife bir hadis getirdi değerli kardeşim. Ma ahrecetil ardu fefihil uşru. İşi bitirdi. Bu hadis var ya değerli kardeşim. Ma ahrecetil ardu fefihil uşru. Buhari o manada da aynı getirmiş ha. Fima sakatis sema el vel uyun el uşru. Fima suqiye bin nadhi nisful uşur 20'den bir. Bakın yağmur yağdırmışsa ondan bir verin. Ama sen ceyranla mesraf yapmışsan 20'den bir verin. Şu hadis bu ayeti pekiştirmedi mi? Vallahi bence akli delile girmeye ihtiyacı yok. Ayet bu işi bitiriyor. Size söyledim. Ebu Hanife'nin fetvası zekatın girme noktasında maşallahı var, muazzam oturaklı bir fetvadır. Emmel ma'kulu da delil getirir. Ha, akli delil. Enne sebeb fil vücubi vel ardun namiye takdiren ardın namiye. Vücubul harac yecibu yukhzu mezar temekkün zira'a ve lem yizra. Yani ardın nami var ya, bitki veren, şu tarla bir tarla var, tarla. Namidir. Günden güne ilerliyor fiyatı. Takdiren nami, tahkiken nami. Evet. Onlarda öşür varsa bunu da öşür yapacağım.
Şimdi yerlerde, haraçta öşür yok muydu? Takdiren nami dediği anda bu işi bitiriyor. Bizim bu meyveler de öyle değil midir? Bu nimetler de öyle değil midir? Genelleştir diyor. Değerli kardeşim, Hanbelilerin tahlili az kaldı. Hüccetü rivayetül ula Ebu Ahmed ma revahu innema senne Resul zekat fi azil arba. Dört tane demiş. Hınta, şair, temir, zebib. Ama cevap verebilirsin. Zaten genelde bunlar vardı. Başka bir memlekete gittin, başka şeyler varsa ne yapacaksın? Çin'e gittin. Hadi. Çin'de şu anda yüz milyonlarca Müslüman var. Hindistan'a gidin. Meyveleri değişik, nimetleri değişik. Değişik yörelerin fetva geniş olması lazım. Allah'ın dini evrenseldir. Allah, İmam Ahmed demiş ki bu dörtleri söyledi. Gayru hazil arbe la nessa fiha ve la icma da yoktur. Ondan dolayı da ben de bu dörtlerle yetindim. Bak ben de şunu söylüyorum. İmam Ebu Hanife'yi şiddetle destekleyerek zekatı genelleştirip ma harace minel ardi mimma enbetethul ardu olmazsa İslam evrenselliğini kaybeder. Onun için benden daha evvel nice Ezher uleması, bak Kardavi Allah için sevmiyorum, demokrat kafalı. Fakat doğru söyledi fıkıh zekatta. Hocam ben zekatı güzel öğrenmek istiyorum. Fıkıh zekatı kütüphanenden ayırtma. Güzel bir kitaptır, hakkı yemem. Doktora mesabesinde ilmi donatım araştırarak yazılmış. Hele de alem-i İslam'da zekat problemdir. Hasılı kelam, ifade-i meram, İmam Ahmed bin Hanbel'in ikinci görüşünde söyleyeyim ki İmam Ebu Hanife'ye yaklaşıyor ha. Fîmâ sakati semâ'l uşur demiş. Allah! Yaklaşıyor ha. Semanın getirdiği her şey, yağmurun bitkilendirdiği her şey, yetiştirdiği her şey, öşür ondan bir verilecek hadisi delil getirir. Evet. Sonuç olarak yine söylerim, İmam Ebu Hanife'nin fetvası evrenseldir. Ayete dayanır, hadise dayanır, kıyasa dayanır, akli delili güçlüdür. Geri kalan ulemamız da delilleri vardır. Ebu Hanife kadar güçlü değiller. Özellikle çağımızda İmam Ebu Hanife'nin fetvası mükemmel uyuyor.
Fîmâ sakatis sema el uşur. Biz de bu fetvayı daimen söyleyelim. Çünkü bu delil olarak da güçlüdür. Vakaa, evrensel fetvadır. Global dünyaya mutabıktır. Zekat kitabını yazıp da tahlili ilmi bu görüşe daimen gelmişlerdir. Evet, bu kadar ifade eder ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.